4 adet buradan yumurta, 1 büyük kase lor peyniri, 4 yemek kaşığı un, yarım demet dereotu, yarım demet maydanoz, karabiber, kaya tuzu ve zeytinyağı. İlk önce yeşilliklerimi bir derin kaba doğrayarak yemeğimi yapmaya başlıyorum. Yarım demet kadar maydanoz kullanacağım. Bir o kadar da dereotu kullanıyorum. Yumurtalı lor köftesi Mahmut Nedim Mintosun'un Aşçıbaşı kitabından bence çok güzel bir tarif. Yeşillikleri güzelce doğrayıp karıştırma kabımızın içine alıyorum. Ve sonra bu karıştırma kabının içine sırasıyla lor peynirini ilave ediyorum. İçine yumurtalarımı kırıyorum. Ve unu da ilave ederek köftemizin harcını hazırlamaya başlıyorum. Lor peynirini güzelce ezdim. Şimdi biraz karabiber ve lorumuzun tuzuna göre de biraz tuz ilave ediyorum. Bir yandan köftemin harcını karıştırırken bir yandan da ocağımın altını açıyorum. Ve tavamın içine yarım su bardağı kadar ya da tavamın altını tamamen ısıtana kadar zeytinyağını ilave ediyorum. Zeytinyağı hafifçe ısındığı zaman içine kaşık kaşık yaptığım harçtan ilave edeceğim. Köftelerim güzelce kızarmaya başlandı. Birazdan bir ters düz yaparak iki tarafında güzelce kızarmasını sağlayacağım. Köftelerim güzelce kızardı. Şimdi lor köftelerimi ilk önce bir peçete serdiğim tabağa alıyorum. Bu arada tavamın altını da kapatıyorum. Evet, Mahmut Nedim Mintosun'un nefis lor köfteleri hazır.